BobCAM for SolidWorks versiyon 9'da kesme koşullarını göreceğiz. CAM parçasına sağ tıkladığımız zaman kesme koşulları kısmına giriyoruz. Burada neler var? Punta deliği delerken kaç kere gagalama yapacağı gibi değişiklikler. Yan tarafta punta deliğine girmeden önceki bekleme süresi. Güvenli düzlemde geri kalkış mesafesi, gagalamada her geri kaçmada ne kadar geri kalkacağı. Deliklerde uzunluk boyunca geri kalkış mesafesi gagalamada %50 %50 arttırım vermesi. Kılavuz için fazladan her kılavuz derinliğine göre fazladan 1 mm gir dediğim zaman, buraya 1 dediğim zaman o kadar derinliğe inmesi. Gene süreleri. Rayba'da kılavuz için farklı bir alan. Rayba'da finish'e bırakılacak çaplara göre Rayba 1, Rayba 2'de finish'e az paso bırakmak istiyorsak ne kadar paso bırakacağını buradan belirleyebiliyoruz ve süresini. Havşanın kesme pozisyonu, yani küçük çap büyük çap olan havşalarda 10'da 5 aşağıya doğru basması gerektiğini, aynı zamanda bekleme süresini, gagalama yapmasını istiyorsak girerken gagalama yapma seçeneğinin 3 kere olmasını vesaire gibi değişiklikleri kalıcı olarak değiştirmek istersek bu alandan belirliyoruz ve tamam dediğimiz zaman artık bir sonraki delik operasyonumuzda orada girdiğimiz değerler neyse onlar direkt karşımıza çıkacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.